Ha, konum bile yanlış. Konum bile yanlış. Konum bile yanlış.
Çek gibi duruyor ama.
Acayip. Eyvallah. Bak şimdi sana bölünmüş yaptı. Hangisi acaba?
0358 mi?
Aynen.
Bu ikisi.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, sağ olun.
Özledik ya. Bayağıdır takıda.
Kolay gelsin. Güzel.
Ceviz buraya geliyor muydu? Hayır.
Yakın bir yere 3 dakikalık gidiyor.
Geliyor. Buraya gelmiyor.
Aynen. Gideceğiz ama gidemiyoruz. Yollarımız kapandı. Hadi hocam, hadi hadi hadi. Bekleme yapma, bekleme yapma. Hop yavaş hop. Bir şey ezeceksin ya. Ulan yanlış yere gidiyoruz ha. Aşağı gidecekmişiz ya. Dükkanda 10 tane sipariş var. Bize ata ata bölünmüş siparişler çekiyor. Atsana şöyle 3-4 tane götürelim abi ya.
Ya.
Versene abicim şu kartı çekim cartıyı alayım parayı.
At 3-4 tane abi. Yarım saatte bitirelim. Acayip kayıyor. Ana bu ne lan? Niye öyle oldu? Adrese giremiyoruz lan. Harbiden giremiyoruz ya. Aşağıdan dolaşacağız. Bütün sokaklar ya. Ya konum bile yanlış. Konum bile yanlış. Konum bile yanlış. Allah'ım ya. Sipariş nereye? Sipariş sizin mi?
Yok, bizim değil.
Aradım, telefonları açmadı ya. Bir daha ineyim arayalım mı?
Ay yazık, çıktı merdivenden.
Vallahi. Yanlış binaya çıkmışız ya. Hay Allah'ım ya. 4 kat çıkıyoruz. Bina yanlış.
Buradaki binaya 3 sefer sipariş getirdim. Konuma geldim. Dedim ki hiç bakmadan binaya çıkayım. 4. kata kadar çıktım. Dedi ki siparişi biz vermedik. Kendi hata. Şu motoru çektiğim bina sipariş vermiş. İlk defa geliyorum buraya. Yani bu binaya. Yani başka zaman hiç öyle bir sorun olmaz. Telefona bakmıyoruz ya. Telefona bakmayınca yanlış binalara giriyoruz. Hay Allah'ım ya. Tam 8 kat çıkmış oldum. Üstümde mont, yağmurluk, çizme. Yani bu soğuk havada terlemeye bildik yani.